Yüce Rabbim, neden benden bir kulunu sakındın? Neden sevdiğim kadını bana vermedin? Oysa senden çok şey istemedim ki, çok şey dilemedim. Fazlasına gönlüm yoktu, fazlasına gözüm yoktu. Sen bir kulunu bana vermedin. Niye vermedin bilmiyorum. Yoksa benim sevgimi görmek istemedin mi? Oysa sen tüm kulların Allah'ı ve bu dünyanın sahibiydin. Neden bana bir parça kulunu çok gördün? Neden? Aklım almıyor işte. Oysa ben sevgilerle düşledim onu. Aşklarla düşledim. Hasretle düşledim. Her gece boyu kokusunu özlemekle ve içime çekmenin ateşinde yandım. Öyle yandım ki sen bir parça yer vermedin bana. Kavruldum öylece. Ey Allah'ım, sen neden bir kulunu benden sakındın? Neden bir kulunu benden sakındın? Neden? Neden?